Bugünkü konuşacağımız şey, daha doğrusu hem izleyip ondan sonra üzerine güzel bir sohbet yapmayı ben hayal ediyorum, planlıyorum. Konuşacağımız konu 1998 Alex Proyas yönetmenliğinde hazırlanan Karanlık Şehir, Dark City filmi. Dark City çok ilginç bir film aslına bakarsanız. Ben Dark City birkaç ayrı düzlemde düşünebiliyorum. Aynı zamanda bir siberpunk filmi gibi görünüyor ama bir endüstriyel punk gibi de görünüyor. Çünkü içerisinde çok bilişimle alakalı küçük şeyler yok. Dünyayı yeniden şekillendiren öğeler yok. Aynı zamanda kapkaranlık bir film. Aynı zamanda 1940'tan 1960-70'e kadar devam eden kara film akımını da yakalayan bir film. Zaten Wikipedia'da açınca ilk karşınıza Neo Noir olarak bir tür ismiyle geliyor. Noir benim kaba telaffuzumla demek istediğim şey aslında Fransızca kara film gibi bir kavram, bir manası var. Yeniden tanımlanmış bir suç günah filmi ama aynı zamanda bilim kurgu içerisinde, bir bilim kurgu settinginin içerisinde. Alex Proyas'ın başka filmlerini illaki duymuşsunuzdur. I Robot'u çeken 2003'te. Ondan sonra 90'ların başında The Crow'u, Karga filmini çeken bayağı kült, bayağı ikonik işleri, eserleri olan bir kişi ama toplam zaten 5 tane filmi var. Yakın zamanda Gods of Egypt filmi gelmiş. Henüz izlemedim ama gene kendisinin uçukluklarından, uçarılıklarından bir şeyler bekliyorum. Bu film neden bu kadar önemli? Niye bugün Bilim Kurgu Kütüphanesi'nde göstermek gereği duyduk, öyle bir şey hissettik? Çünkü bu film gerçekten çok karanlık bir film. 90'ların suç filmlerini 80'lerin cyberpunk filmleriyle harmanlıyor ve yepyeni bir dünya bakış açısı ortaya koyuyor. Alex Proyas'ın bütün, belki de en çok ön plana çıkan, bütün demeyeyim de özelliği, kendi tarzı filmlerinin kapkara olmasıdır. Crow filminde insanların içerisinde beliren ve artık insan seviyesinde, daha birey seviyesindeki kötülük resimlenirken, tanımlanırken, insanların başına gelen suçlar böyle tanımlanırken burada da corporate demeyeceğim ama artık devlet seviyesinde bir karanlıktan ve insanların aciz kalmasından bahsediliyor. Aynı zamanda cyberpunk öğeleri taşımasını söylemiştim. İşte Blade Runner gibi sahneler göreceksiniz mesela. Filmin başladığında, açıldığında gene ellerin filmlerinden alıntılar, yerler göreceksiniz. Sorunlu bir kahramanı vardır. Kendisini arayan bir adamdır. Birçok insan bu film üzerine değişik şeyler üretti, düşündü diye söyleyebilirim. Yani teori ortaya koyan kişilerin arasında sinemacılar, yazarlar, aynı zamanda teoloji, yani teolojistler var. Din bilginleri ya da din üzerine araştırma yapan akademisyenler var. Hepsi değişik yerlerden Dark City'ye yaklaştı. Alex Proyas'ın ama anlatmak istediği çok büyük bir Dünya yapısı var ve büyük bir fantazya aslında. Oradaki bilim kurgu ve fantazya. Ne kadarını yakaladıkları tartışılır. Aynı zamanda Platon'un o meşhur mağara meseleni de burada görebilirsiniz. İnsanların gölgeleri sadece görüp acaba yani gölgeyle karşılaştıkları zaman biz neyin gölgesiyiz diye kendilerini tekrar arayıp sorması gibi bir durumda olabilir. Buradaki John Murdoch karakterimiz, Murdoch karakterimiz aslında o mağaradan çıkan kişi gibi bir yerde görünüyor. Aynı zamanda kendi içerisinde baktığınız zaman sizin etrafınızda dönen dünyanın bilinmezliğini ve sizin buna karşı, yani sadece bilinmezlikten bahsetmiyoruz tabii burada. Arka tarafta hiçbir şekilde müdahale edemediğiniz, bir parçası olamadığınız, sadece kurbanı olduğunuz bir mekanizma söz konusu. Alex Proyas bunu burada hem his olarak hem görsel olarak çok iyi ifade etmiş. Zaten göreceksiniz. Dünyaya fazla etkinizin olmaması, küçük adamlar olmanız gibi bir durum, düzeltme var. Yorum mu geldi? Heh. Genel olarak durum böyle. Ortaya çok fazla muğlak tanımlar, efendime söyleyeyim örnekler falan verdim. Çünkü filmle alakalı çok fazla açıklama da yapmak istemiyorum. Çünkü spoil etmek istemiyorum. Söylemek istemiyorum. Şöyle bir şey rica edeceğim sizden. Filmi izlerken sonuna kadar gelirseniz yine burada olacağız. Filmi izlerken aklınıza gelen şeyleri, gözünüze çarpan şeyleri aklınızda tutmanız, not almanız. Çünkü film bittikten sonra karşılıklı bir tartışma gibi. Yani üzerine konuşmak istiyorum. Sizde ne hissettirdi? Acaba bizim dediklerimiz karşılığında buldu mu? Gibi. Bir fikirlerinizi duymak istiyorum. Onların üzerine özellikle konuşmak istiyorum. Çünkü Dark City yani nasıl söyleyeyim size, Rorschach testi gibidir. İnsanlar baktıkları zaman birden fazla şey görürler. Farklı insanlar farklı şeyler görürler. O nedenle de önemli. Tabii benim büyük de bir gönül bağım var. Benim çok sevdiğim bir filmdir. Crow'la beraber Dark City gerçekten benim kalemimi de şekillendiren şeylerden, filmlerden iki tanesi. Değil yani distopya için belki de bir dünya olması gerekiyor. Yeni bir dünya ama bu sandbox tabir ettikleri bir kum havuzu burası. Yani böyle bir dünya yok. Nereden geldiklerini bilmiyorlar. Geldikleri yer mesela kıyameti anlatabilirlerdi oradaki ama kimse bilmiyorum dediler. Yani biz o konuya eğilmedik. Biz o konuyla ilgilenmedik diyor film bir yerde.
Filmin sonunda şey olayı var, hani yanlış yerde arıyorsun, burada değil. Aslında duygulardan bahsetmek istiyor.
Ya.
Yani insanı duyguların yönlendirdiğini, bilincin aslında yani veya beynin o kadar yönlendirmediği, mantıki kararlar yerine duygusal kararlar alındığını kastetti orada ve kendisi de duygusal bir şey giriş yaptı zaten.
Evet.
Kendi duygu dünyasına göre dünyayı şekillendirmeye çalıştı.
Aslında bunun şey gibi bir adı var.
Yani çok da mantıklı değiliz getirdi yani.
Üniversitedeki... Evet.
Çok da mantığımızla hareket etmiyoruz.
Yani aslında mantıklı. Şey diyorlar ya, ben üniversitede bilgisayar programcılık mezunuyum. Orada ikinci senede özellikle dersler arasında çok sevdiğim bir hocam Marmara Üniversitesi'nden. Genelde Marmara'dan çok sevdiğiniz bilgisayar <laughs> programcıları çıkmaz. Yani en azından hoca bazında. Çok değerli bir insandı. Uğur Bey olması lazım. Bir şekilde benim elime bir fuzzy logic kontrol Adında bir makale tutuşturdu. 15 sayfalık bir makale. Yapay zekaya giriş gibi bir şey. Biz şimdi hani tahmin edilemez duygusal olduğunu varsayıyoruz. Tahmin edilemez olunca falan. Aslında o birazcık da bulanık kontrol ya da bulanık bir düşünce sistemini anlatıyor. Seneler sonra ben bunun adını sezgisel olduğunu birazcık daha anladım. Öyle yorumladım en azından. Murdoch'un buradaki demek istediği de birazcık oydu sanki. Yani sadece 4 işlem matematiğiyle baktığınız bir işlem şeyinde ya da ne bileyim bir senaryo içerisinde değilsiniz diyor. Yani başka şekillerde davranabilirsiniz ve bu yanlış da olmayabilir demeye getiriyor birazcık da. Hani biz duygularla hareket etmeyi biraz o yüzden kullanıyoruz. Mantıkla hareket ettiğiniz zaman her şey çok doğruymuş gibi geliyor. Ama doğru diye bir şey var mı? Çünkü doğru son derece göreceli bir kavramdır. Kişiye göre değişir, bulunduğunuz yere göre değişir, bulunduğunuz zamana göre değişir. Ve geometrikte bir tanımı var bence. Öklit aynı zamanda iyi bir felsefeciydi. O nedenle felsefi de olduğunu düşünüyorum. Ortada bir gerçek var. Sizin bulunduğunuz yerde bir diğer nokta, iki noktanın arasında gerçekle sizin aranızdaki en kısa yol doğrudur. Bildiğiniz line'dır yani, o hattır. Ve o hat size en mantıklı gelen şey odur ve o sizin doğrunuzdur. Mesela sizin oturduğunuz yerden gerçeğe çekilen çizgi, o da sizin doğrunuz haline gelir. Gerçeği tartışacaksak o başka bir şey. Gerçek olgudur mesela. Ortaya çıkan şey, o şehrin kurulması. O bir gerçek. Ama neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sadece karşılıklı doğruları yargılayarak şey yapıyoruz ve bize mantıklı gelmiyor mesela. Senin yaptığın mantıklı değil, bu duygusal bir hareket. Sen kalbinle düşmeye başladın falan diyorlar. Birazcık daha kısır bir düşünce gibi geliyor bana. Ama çok siyah beyaz tarafı var bu filmin. Mesela uzaylıların çok insan olması beni rahatsız ediyordu. Yani nasıl söyleyeyim, faydacı davranmaları. Ben uzaylıların faydacı davranmalarını, bir insanın üzerine gelip duygularını, yok efendim hafızalarını etüt edip kendince kurtulmak için bir yol aramalarını vesaire, bunu çok insan buluyorum. Çok insan davranışıymış gibi geliyor bana. İnsan hisleriymiş gibi geliyor.
Bıçak detayı da çok ilgimi çekti benim.
Çok gotikti o yüzden. Çünkü ateş silah kullanmıyorlardı. Zaten fırlatabiliyorlardı bıçağı da gibi.
Ya uzaylı olduklarına nasıl peki? Uzaylı hiç bahsedilmiyor uzay yani.
Kendileri söylüyorlardı ama yani uzaydalar ve uzaylı bir tür diyor. Yani alien diyor aslında. Bir de yabancı kavramı mesela çok önemli. Yani bu filmle alakalı en çok bahsedilen şey, en vurucu olduğu yer Doktor Schreber'in kayıkta söylediği ilk cümledir mesela. Önce karanlık vardı, sonra yabancılar geldi diye. Aslına bakarsanız o uzaylıların gelmesine gerek yok. O insanın da serüvenini de anlatıyor. İlk önce karanlık vardı, rahimden doğuyorsunuz. Ondan sonra yabancılar geliyor.
Hoşuma gidiyor.
Zaten ilk sahnede de ilk sahnede de sanki hani bir doğum anını anlatıyormuş gibi bir kısım vardı.
Bir sonraki adım da evet. Evet. Aynen. Ama işte bir sonraki adımı var bunların. Şimdi Bu biraz daha kara bir hikaye olduğu için o şekilde bahsedilmedi ama o yabancılarla arkadaş olmaya başlıyorsunuz. Tanışmış oluyorsunuz artık. Onlar yabancılık şeyinden, çeperinden ya da tanımından çıkmış da oluyorlar. Film o kısmına yoğunlaşmasa da yabancılar kavramı adı altında uzaylıları gösterdi. Bir de üstür hikayesi var. Bilmiyoruz yani o insanlar oraya getirildi mi? Laboratuvarda mı üretildi? Belki uzaylıların tamamen kendi denemeleridir. Bu şekilde ortaya çıkmış bir şey de olabilir. Adamların şeyini izlemiş olabiliriz. Hayvanat bahçesinde saçma sapan bir kalkışma <laughs> olabilir yani.
Ben şeyi merak ettim. Yabancıların isimleri neden böyle hani kapı, masa falan gibi nesne isimleriydi?
Yani şey değildi, kişi değil de bir karakter vesaire değil de işte ne duvardı Kitap gibi.
Ha, kişilikleri yok aslında, sadece nesneler. Yani bireysel değiller bazıları.
Ya da belki de insanları taklit etmeye çalışmak yani.
Aslında insanlarla ayrılmaya çalışıyor olabilirler. Çünkü aralarında öyle bir şey vardı. Yani insanı biraz daha alt tür olarak görme gibi bir davranış da var. Yani insanın anılarını kendine yüklemeye çalışmak falan zaten bir küfür gibi algılanıyor. Daha sonra anlıyorsunuz ki aslında daha önce denenmiş bir tıbbi metot, bilimsel metot işe yaramamış. Bir de yani belki bunları peş peşe izlemek lazım. Gerçekten Matrix'in bunun cevabı var. Kokuyorsunuz diyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Bir insanın sebep olacağı şekilde. Mr. Anderson der gibi çatıda karşılaştılar. Bay Murdoch çok soruna neden oldunuz dedi mesela. Orada bayağı Ajan Smith Bay Anderson'a yani Neo'ya şey yapar gibi, konuşur gibi de. İkisinin arasında bir fark yok. Gerçekten o sahneyi bir daha çekmişler bir sene sonra. Orada bir farklılık olması gerekiyor. Yani ben orada bir küçümseme görüyorum. Hani ben ondan daha üstteyim gibi bir tavır görüyorum aslında. En sondaki Bay Kitap'la kapışma sahneleri artık o yani bayağı klimaks, zirve tabir ettiğiniz yer. Orada da mesela öyle bir şey vardı. Herkes kaçarken ben nasıl kaçarım senden? Sen altı üstü bir insansın gibi bir şey de vardı. Bir duruş da vardı orada. Başka? Başka? <laughs>
Aslında şunu da düşündürüyor. Hani insanlar salt bilinç ya da mantıktan oluşursa, hisler olmazsa ne olacak?
Ya bilinç duygusuz bir şey değil ki ya da mantık.
Sanki ben biraz daha ayrıştırıyorum. Hani hisler bir kenara, işte bilinç.
Ya sevdiğiniz bir insanın başına kötü bir şey gelmesini istemezsiniz mesela. Bu mantıklı bir şeydir. Değil mi? Yani ne bileyim şu an söyleyiverdim. Mantığı o kadar şey algılamayın. Yani algılamamak lazım daha doğrusu. Yani insan dışı algılamamak lazım. Birazcık yanlış yorumlama gibi geliyor. Çünkü buradaki hikayelerin gerçekten çoğunu anlatıldığı şeyler 50'lerin bilim kurgu öykülerinde var. Özellikle Philip K. Dick'in karakterleri gibidir John Murdoch. Kendini bir anda tamamen yabancısı olduğu karanlık bir dünyanın içerisinde bulur. Ki işte cebinde cüzdan vardır, içinde adı yazıyordur, resim odur ama işte yani K. Dick sonuçta <laughs> deli olduğu için bir anda yabancılaşmıştır, kopuvermiştir gerçeklikten. Daha sonradan bu şeyler tartışıldı ama.
Şimdi işte o halüsinojenik maddeler kullanıyor falan ya.
Efendim?
Onlardan
Aslına bakarsanız ya öyle doğmuş da olabilir. Büyük travmaları var diyorlar işte. Yani K.
K. Dick kullandığı için biraz işte LSD falan
Ne kullanmış? Ne bütçesi kullanmış galiba.
LSD yoktu galiba ya. K. Dick kendini yitirdiğinde 1948 ile 1961 arasında çok aktif. LSD 50'lerin sonunda geliyor galiba.
Tam bilmiyorum.
LSD K. Dick'e bakarak bulmuş olabilirler. Ben <laughs> iddiada
Kendisi kullanıyor diye biliyorum.
Tabii sonradan kullanıyor ama sonradan zaten yazdıklarını reddediyor. Scanner Darkly'den Darkly ile beraber daha önceki yazdığım hikayelerin hepsi çökmüş falan diyor mesela. Yani ona bakarak söylüyor. Daha sonra dindar biri de oluyor. Bir muhafazakar da oluyor.
Bir şey geliyor falan.
Tabii yatarken bir anda İsa'yı görüyor. Haç iniyor böyle elinde balıkla falan gibi. Öyle hikayeleri var.
Evet. Bu filmde hiç dinle alakalı hiçbir şey yok.
Bence balık.
Aslında yönetim biraz da dinle.
Balık değil mi?
Balık.
Tabii. Balık Hristiyanlığın büyük motifidir ya.
Ha, evet.
Benim şöyle bir teorim var aslında. Geçtiğimiz yüzyılın çok büyük yazarlarından Howard Phillips Lovecraft aslına bakarsanız kendisinden 1,5 asır evvel yazılmış olan, başlamış olan bir gotiğin özellikle büyük yazarlarındandı. Aradan 150 sene geçti halde. Bunun sebebi de gotikçiler genelde karanlık bir düzlem üzerinden kötü bir dünyanın içerisinde dini tanımlarlar. Birazcık da dini öğeleri çok kullanırlar daha doğrusu. Tanrı'yı, şeytanı yeniden ele alırlar. Kötülük formu üzerinden ele alırlar. Lovecraft aynısını yapan bir adamdı. Yalnız Tanrı'dan bahsetmek yerine şeytandan bahseden bir adamdı. Şeytanı övdüğü için değil, şeytanı gösterdiği için sadece.
Evet.
Ve şeytanla Tanrı arası bizim kültürümüz ve dinimizde böyle bir diyalekt olmasa da bir eşlik vardır. Bu hikayedeki anıları birbirine aktarılan uzaylıyla John Murdoch'un işte eşliği gibi. Daha sonra işte hani gene Matrix'e geleceğim. Matrix'teki Neo'yla Ajan Smith'in eşliği gibi. Onlar birbirini tamamlayan şeylerdir. Eğer bir şeytandan bahsediyorsa orada Tanrı'yı ararsınız. Mesela bu hikayenin içerisinde Tanrı yokken çok büyük kötüler ve kötülük vardı. Bunun bulunduğu yerde bir şeyi görüyorsunuz. Tanrı okyanustadır, Tanrı balıktadır, Tanrı güneştedir. En sona kadar çıkmasını beklediniz. Tanrı bir umuttur gibi. Yani aslında birazcık Tanrı'nın peşinde özlemiyle de bir hikaye anlatılmış olabilir. Ama bu da bir okuma. Alex Proyas'ın böyle bir niyet olduğunu düşünmüyorum. Ben sadece hissettiğimi söylüyorum.
Peki o uzaylı çocuk mu en agresifleri niye öyle vermiş?
Evet, bir de bir çocuk özellikle ön.
Öldür diyen.
Ha, küçük çocuk mu? Ya şimdi heyecanı yükseltmek için kullanmış olabilirler hocam. Yani sinemada, yani sanat böyle bir şey ya hani. Bazı yerlerde çok içinizden geliyor olabilir. Bazı yerlerde iyi numaralar olarak kullanabilirsiniz. Yani kız ölmedi sonuçta. Aşk hala ortadaydı. Filmin sonundan bahsediyorum. İyiler kazandı bir şekilde. Yani bunların hepsi numaralar yani.
Oradaki çocuk da kullanılmış olabilir. Çünkü yani çocuk figürü özellikle şey oluyor, irite edici oluyor. Yani çocuk bıçağı bırakıp ısırıyor falan ya. Yani bir çocuk gibi davranıyor mesela. İyi düşünülmüş, çalışılmış oraya. Bir yandan da hani çocuktan bir şiddeti ya da vahşeti gördüğünüz zaman ekstra irkilirsiniz yani. Ya da çocuğa yönelik bir şey oldu mu? O çocuğu öldürselerdi mesela iş daha büyük karışırdı. Yani biri çekip o boğuşma esnasında o çocuğun kafasını duvara vursaydı, kırıp öldürseydi bilmem ne. O da heyecanı gene yükseltirdi. Ama çocuğun dişleri bayağı korkmuştu, ben ona bir şey diyemem. <laughs>
Ben şeyden çok rahatsız oldum.
Hmm.
Filmi şimdi ne olacak dedi ve ben de istedim. Yani yüzü düştü şeyin, doktorun.
Hmm.
Ya o yüzünü düştüğü anda bıraksa ve gerisini bizim tamamlamamıza müsaade etse
Evet.
Evet, bence de öyle daha iyi
daha hoş olurdu bence.
O kısım Hollywood şeyi oluyor.
olurdu.
Yani biz
Çünkü insanlar
Evet, evet.
tamamlamalıydık bence. Çünkü o yüzü düştü. Ha dedim güzel ama sonrasını güneş doğuşu bilmem nesi.
yani adam orada mesela canavara dönüşüp kendi tanrılığını işte uzaylıya dönüşüp kendisi ruh hastası bir despot olsa daha etkileyici olabilir bence. Daha inanılır olurdu.
Ya zaten orijinalde yoktu galiba.
Çünkü zaten buraya da hani insana şey diyor, sen işte bizim beynimiz değil kalbimiz var diyor ama yapabildiği her şeyi zaten uzaylılardan gelmiş olan bir şekilde evrimle gücü sayesinde yaptı.
Hı.
Neyi becerdiyse insanlığı sayesinde becermedi yani özellikle.
Yani o da çok ilginç bir şeydi harekette aslına bakarsan. Yani bu kullandığı şey itibariyle de bayağı böyle yani zenvari bir şey. Buradaki üçüncü göz bilmem ne şakrasından böyle ileriye gönderiyor ama yani bütün işi makineler yapıyordu. Adam orada hani duvarda kapı oluşturması falan, alt tarafta bir makine var. Yani niye oraya bakıp da aşağı bakmıyorsun ya da elini sürmüyorsun falan gibi. O da başka bir göstergeydi. Şeyin tercih ettiği. Ben arada konuşmalarını manalı bulmadım. O Director's Cut ne yazık ki bazen böyle mayınlar bırakabilir ortaya. Hiç konuşmasaydı mesela. Şimdi ne olacak dediği yerde hakikaten hiç demeseydi. Hiç zaten ben hatırladığım kadarıyla orijinal versiyonda öyle konuşmadan bir anda suları bırakıyordu. Okyanusu yaratıyordu. Oluşturuyordu mesela. Kendi atmosferi falan bir şekilde oluyordu. Hiç o konuşmalar, efendim böyle tanrı gibi davranacaklar, davranmalar, en sondaki uzaylıyla tekrar karşılaşma. Ben hatırlamıyorum onu mesela.
Evet.
Ama kişi çekmiş, yani büyük ihtimalle senaryoda kendisini Alex Proyas'ın. Onu tekrar görmek istemiştir.
İki kişiydi galiba.
Ya
Efendim?
İki kişi, iki isim vardı.
Tabii tabii. Ya, hikaye onun ama arada başkalarıyla beraber yazıyor zaten. Dan Mancini diyeceğim.
filmin sonuyla filmin tamamı hiç uyuşmuyordu yani.
Çünkü şey bir devrim oldu.
Doğru.
Ya bunun başarılı mı başarısız mı olduğu yorumunu bize bıraksa daha iyi olur. Yani
Bir hikaye daha vardı değil mi bunun arkasında? Yani bir film daha aslında çıkabilir de nereye gidiyoruz?
Evet.
Belki ayarı bozuldu o şeyin.
Hani orada bitirmek için sonunu iyi bağlamış gibi oldu.
Çarpıyor bir yere. Hı.
Bir de tabii şey sorunu olacak sonrasında. Şimdi bu arkadaş iyi bir arkadaş diyelim ve her gün insanların zihinlerini değiştirmeyecek.
Hı.
O zaman insanlar bir takım şeylerin farkına varmaya başlayacaklar.
Evet.
Ama değiştirdi.
O zaman nereye gidecekler?
Kadın mesela değişti. Anla Anla.
Yok, o ondan evvel değiştirmişlerdi onu.
Ama yine değiştirmemiş.
Değil mi?
Aha, o proses başlamıştı. Kızı getirmişti ortadan.
Ama Anna'nın değişikliğini kabul etti.
Anna olacaksın dedi. Sonunda Anna oldu falan. Daha önce
İşte yani hani uzaylı dedi Anna olacaksın diye. Uzaylının başlattığı bir proses var.
Anna oldu.
O saati döndürdü yani. O esnada o tekrar gerçekleşti. Anna oldu kız. Anna olarak uyandı.
Ben filmi daha önce birkaç kez izlemiştim. O yüzden izlemeye katılmadım.
İyi.
Şimdi film iyi bitti deniyor ama iyi bitmemiş olabilir bu son söylenen şeyle de birleştirirsek.
Hmm.
Aynı bitti.
Yani aslında insanlar yine gerçeği bilmiyorlar. Yani filmde karşılaştığımız şahısların temel problemi, yani problemli olanlar gerçeği insanlara anlatmaya çalışıyordu. Mesela intihar eden o adam üzerinden düşünürseniz hiçbir şey değişmiş değil.
Evet.
Hala yapay bir şeyin içinde yaşıyorlar ve insanlar bundan haberdar olmayacak. Yani aslında iyi bir son, baş karakter açısından iyi son.
Hmm.
Çünkü o çok büyük güçlere sahip oldu.
Doğru.
İşte artık kendi cennetini oluşturabilir. İşte karısı olan kadınla istediği kafasında kurduğu şeyi yaşayabilir.
Hayat yaşar.
Yani hatta eğer istediği gibi olmazsa başa sarıp tekrar deneyebilir. Bunun üzerine başka filmler de var. Hani devam filmi diyebileceğiniz film hani aynı günün tekrar ettiği bir film olabilir.
Evet.
Ya da
Evet, evet.
işte ben neydi? Jim Carrey'nin bir filmi vardı. Tanrı'nın ona
Truman Show.
Hmm.
güçleri verdi. He, yani Almighty.
Yo, Truman Show değil o. Almighty değil mi? Truman Show da zaten benzerdi burada ya.
Yani Truman Show, evet. Benzer. Truman Show 13. kat, bir de işte Matrix'le alakalı benzerlikleri var.
Evet, evet, evet.
Yani de kapalı bir yer var. İşte dışarı çıkamıyorsun.
Evet.
Eğer çok sınıra gidersen gerçeği görüyorsun.
Evet, evet.
Öyle bir durum. Bayağı bir sahne tekrarı var Matrix'le. Hani en başında mesela telefon konuşması şeyin Neo'nun Morpheus'la konuşması, işte oradan ajanlar gelirken
Baya.
Z, Z.
kaçması vesaire.
Şeyin tabii kızımızın adı ne? Trinity'nin.
Evet.
Ve en sondaki de o, yani ortalarda falan tekrar telefon görüşmelerinde mesela yani doktor şeyi oynuyordu. Laurence Fishburne karakteri Morpheus'u. Neo ile mesela teması ya da Trinity ile konuşması gibi. Çatı sahnesi vardı. Çatılardan atlamalar falan. Gerçi ona bir şey diyemiyorum çünkü yani gene Hitchcock'un lafı kendini tekrar etmek. Çünkü Crow'da çatılardan koşma sahnesi vardır mesela. İkoniktir o. Adam kendini tekrar ediyor ve kendini tekrar etmek intihal, alıntı, yani öykünmek falan vesaire değil. Zaten adamın kendi kurmuş olduğu bir görsel o.
Matrix sonradan çekildi.
Tabii tabii bir sene sonra sinemada da hatırlıyorum. 98 senesinde girdi bu. 96-97 arasında prodüksiyonu sürüyor. Avustralya'da yapıyorlar. Diğeri 98-99'a girdi. Ve yani ya Matrix çok daha bunun Nasıl söyleyeyim? Zımparalanmış haliydi. Yani çok mainstream'in kolayca kabul edebileceği, üzerine sorular sorup konuşabileceği şeylerdi. Tren istasyonundan çıkamaması, Shell Beach'i bulamaması hadisesi Matrix 2'deki bu neydi? Biletçi adam mıydı işte, hani kondüktör arıyordu ya bir tane. O yani o benzerlik noktasını geçmişler artık yani.
Arada.
Wachowski'ler elimizde 5 senedir senaryoyla geziyorduk biz falan diyorlardı. Ama bir yandan da Proyas da o kadar masum değil. Uzaylıların yan yana dizildiği o konsey sahnesi vardır ya, Jodorowsky'nin Dune'u için hazırlatmış olduğu o çizimlerde görüyorsunuz son sahne.
Onlar için benzer karakterler var yine. Saçları olan
Tipler aynı zaten tabii. Ama en büyük etkiyi zaten oradan görüyorsunuz. Şimdi Giger konsepti tasarlıyor, şey çiziyor, Moebius çiziyor. Bunların ikisi de yani bir tanesi postapokaliptikçidir artık biraz da Moebius tarz olarak. Giger daha çok endüstriyel punk'tır. Burada görmüş olduğumuz şey mesela Matrix cyberpunk'tı. Daha onun ötesi yok. Buradaki endüstriyel punk. İşin içinde bilgisayarlar vesaireler, onların etkileşimi yok.
şartlar var.
Yani evet ama daha büyülü görünüyor bu burada da. Yani işte ne bileyim dediğim gibi 50-55'ten itibaren sorgulanan bir şey var. C. Clarke'ın yaptığı yüksek bilim diye bir tartışma açıyor. Geleceğin bilimi diyor, bugünün sihri gibi görünecek, davranacak diyor. Yani karşılaşsanız öyle yargılayacaksınız, değerlendireceksiniz diyor. Buradaki şey de öyleydi. Adam bilinciyle o düzlemdeki her şeyi yönetebiliyor yani. Makinalara bağlanabiliyor. Bir anda doktorun o girdiği süper gotik şeyi neredeyse moleküllerine bilmem nelerine ayırdı. Böyle lastik haline getirdi, kovalattı. Ya bu bilim mi, büyü mü? Çünkü o tarzı belirleyecek. Uzaylılar var burada, şeytanlar yok. Bu haliyle de. O yüzden biraz karışık. Bir yandan da yenilikçi bir havası var. Tabii bunun yanında da müthiş bir atmosferi var. Kapkaranlık bir filmdi yani. Bayıldım ben. <laughs>
Filmde şey vardı, bir parmak izi olayı vardı mesela. Parmak izinden adamın evrim geçirdiğini falan anlıyorlardı.
Hı.
Sonra dedektife parmak izi geliyordu. Onunla ilgili bir şey diyordu. Hani dalga mı geçiyorsunuz falan diye.
O sebep o sarmal şeklin tamamen kusursuz oluşması. Yani öyle bir parmak izini göremezsiniz. Bakıyorum ben bir daha yok artık diye. O müthiş bir sarmal var orada. Hani bu altın oran falan çok meşhur oldu ya son 15 yıldır. Aynı oradaki gibi bir parmak izi görünüyor. Kusursuz bir parmak izi. Bir de söylemiş, yani dedektifin öyle söylemesinin bir sebebi de ortağının, o sabık artık kafayı yemiş ortağın, çıldırmış ortağının bu işe takık olması. Yani onun da belki parmak izlerinde o mükemmelliği arayıp durması şu bu. Bir de katilin şeyini onunla görünce yok artık demiştir yani.
Bu üstün ırk meselesiyle ilgili benim aklıma şey geldi siz demin söyleyince. Bu zaman makinesinde bir üstün ırk vardı. Mesela o işte hani Jeremy Irons'ın da etkisiyle hakikaten çok şeydi yani.
Morlocklarla şeyler.
Hani sen kimsin ki şimdiden kaç milyon yıllık evrimi sorguluyorsun. Yani onun hani sonunda yenilse de işte bizim kahramanımızdan bambaşka bir düzlemde biri olduğu anlaşılıyordu. Şimdi sanki buradakiler evet insanları ihtiyaçları var veya biraz daha iyiler onları kontrol ettikleri için ama hani öyle bir hani farklı bir üstünlükte sanki vermiyordu şey.
Ya arka hikayeyi çok göremedik biz. Çok fazla şey vardı filmde. Belki yani filmin kusuru o olabilir.
O yüzden belki.
Atmosferi yaratmak için bir kamyon öğe kullanılmıştı. Birazcık daha vakit verse mesela. Sokaklarda birazcık daha dolaşsak. Şey gibi görebilirsiniz. Yani 70'lerin filmlerinde bu şekilde olmuyor. 60'ların hatırlayın. Böyle davranmıyorlar. Bu filmler genelde klip kliptir, parça parça. Her şey bir anda sahne değişir, zaman değişir, olay değişir. Siz bir önceki olguyu daha henüz sindiremeden üzerinde böyle bir hani kafa yorup da falan deyip bir saniye iki saniye bile olsa hemen yeni bir şeyle karşı karşıya kalırsınız, bir olguyla. Burada onun birazcık şeyi var. Biraz tokatlıyor o izleyici çünkü kendine gelemiyorsun. O yoğunluktan dolayı çok verilmemiş olabilir. Arka hikayede anlatmadılar zaten onu mesela. Uzaylılar nereden geldi? Adamlar belki uzaylı değildi. Bu insanlar uzaylıydı onlara göre. Bilemezsin yani. Ben bir motosiklet aşığıyım. Motor kullanırken de bir şeyleri, yani bunların eğitimini almanız gerekiyor. Anlatıyorlar size. Şimdi araba kullanırken 4 arabayı, etrafınızdaki 4 arabayı dikkate alıyorsunuz atıyorum. Yani sıkıştırır mı, soldaki adam doğru düzgün kullanıyor mu, sarhoş mu, gözleri bozuk mu falan gibisinden. 4 arabayı kontrol edersiniz mesela bir otomobilin direksiyonundaysanız. Motosiklette 8 ya da 16 diye gidiyor. Çünkü tehlike daha yüksek, hızınız daha, yani ivmelenmeniz daha yüksek. Anında çok daha fazla araçla muhatap olabilirsiniz. 4'ten 8'e 16'ya çıkıyorsunuz. Bu sizde bir şey geliştiriyor. Bu bahsettiğim 4 arabada, 16 arabada aslında farkındalık demek. Devamlı etrafı gözlemek demek. Ve bunu ekstradan yorumlamanıza, bir daha hafızanıza almanıza gerek yok. Çevrenizde olup bitene bir şeyseniz, açıksanız, birazcık onlara dönükseniz, yani antenler o tarafa dönükse veya diğer taraflara, ister istemez bazı şeyler yapıyorsunuz. Farkında bile olmadan vites düşürüyorsunuz. Ya da bir tane kamyonun geldiğini çok uzakta gördüğünüz aynanın ucunda hızlanıp hemen başka bir şerit arıyorsunuz gibi. Ve bunu da düşünmeden yapıyorsunuz. Şimdi kamyon geldiği anda ben doğru şeritteysem ben buraya niye geçtim ki diye kendine sorabilirsin. Ve bu da yani içime doğdu, belki de sezdim, havayı beğenmedim, böyle geldim falan. Şimdi bunun adı sezgi idi, sezgisellikti birazcık. Ama şimdi artık ufaktan onu kazıdılar üstüne, biraz farkındalık diye bir şey oluşmaya başladı. Yani psikomotor aktivitelere yerleşiyor artık. Motosiklet sürerken özellikle dikkat etmiyorsunuz etrafınıza ama dikkat ediyorsunuz. İşte farkındalık yerleşiyor.
Böyle bir durum var. Bunlar çok iyi hikaye konuları bu arada. Yani muazzam, istediğiniz her türde kurgu yazabilirsiniz. Üzerine konuşması da çok zevkli. Kafa yorması da çok keyifli. Belki bir iki tanesini de gösterebiliriz. Memento mesela fena değildi. Memento'da biraz sezgisel hikayesi vardı. Hatırlamaya çalışıyordu devamlı. İster istemez çözüyordu bir şekilde. Neyse, çok teşekkürler geldiğiniz için.